Hani çocuklara ezik olmayın diyorsunuz ya, ezik olursa canın sıkılıyor, sana zarar geldiğinde en azından hıçkıra hıçkıra ağlamasını bil diyoruz ya mesela, diyor babalar. Ama hocam sen şu an ezik, ezikten daha beter böyle mankurtlaşmışsın. Manen felç olmanın ilk alameti budur. Menhiyata dur, bana ne oluyor diyemiyorsunuz. Ruhamâ'u beynehum eşiddâ'u alel küffâr. Duygularınız ölmüş. Hakikaten böyle e, kasve kalp, ondan öte hastasın sen. Sana gelen zararı görmüyorsun. Niye? Çünkü e, inde kulli zi ilmin alim, e, tüm ulema bir öküze teslim olmuşsunuz siz. Bir zalime teslim olmuşsunuz. Niye? Çünkü Kur'an kursunda e, G D O'lu İsrail'in beyaz ununu yiyorsunuz. Onun için manen felçsiniz ve bu ne oluyor, niye yiyorum diye bir tiksinme yok sizin.